Bursa'da ulaşıma yapılan zamlar sonrası bir biniş 13,5 liraya kadar çıktı. Biz de Norm Haber olarak Bursalılara ulaşıma gelen zamlar hakkındaki düşüncelerini sorduk.
Çok güzel oluyor. Bu vatandaş buna layıktır. Keşke mazot 50 lira olsun, dolmuş paraları 70 lira olsun. Efendim otobüsler şehirler arası en ucuzu 1000 lira olsun. Bunu istiyorum. Başka türlü bu millet şey yapmıyor. Bize gaz çıktıkça, nedir? Petrol çıktıkça bize zam geldi. Keşke çıkarmasaydık. Herhalde boruları döşemesi pahalıya mal oluyor. Oradan dolayı böyle oldu. Yoksa boru döşemeselerdi bize, dışarıdan aldığımız akaryakıt bilmem ne daha ucuza mal oluyordu. Biz 6 liraya akaryakıt alırken bugün 36 liraya alıyoruz.
Ulaşıma gelen zam normaldir. Yani artık her şeye zam geldi zaten. Gelmesi normal. Onun için yani yapacak bir şey yok. Devletimiz var olsun. Yapacak bir şey yok. Bizim biraz emeklinin maaşı biraz az oldu. Biz %25 verilecekti, onu alamadık. Hepsi o ama reisin canı sağ olsun, o yine halleder, düzeltir işi. İnşallah iyi olacak yani, olur.
Ulaşıma zam geldi, güzel. Emekliye vermeden ulaşıma nasıl zam geliyor? Demek ki milletin düşünmeyenler kendi menfaatlerini düşünüyorlar. Ulaşıma zam yapıyorlar. Ha, emekliye vereydi ama ulaşıma zam yapabilirdi. Değil mi? Emekliye vermeden ulaşıma zam yapılıyor. Bu millet nasıl ödeyecek? Nasıl verecek o parayı? 7,5 milyondan. Ya ev kira olanlar ne olacak o zaman? Hükümet var ya, kendinden başka hiç kimseyi düşünmüyor. Ne milletin düşünüyor, ne şeyini düşünüyor. Sadece kendini düşünüyor, kendi çıkarlarını düşünüyor. Millete hiçbir şey vermiyor, hiçbir şey de düşünmüyor. O seçimde önce verilen vaatler ne oldu? Hiçbiri yerini bulmadı. Buldu mu yerini? Bulmadı. Yazık yani, bu millete yazık. Verilen sözler yerine hiçbir tanesi gelmedi.
Ya her şeye zam geliyor bu süreçte. Bu yüzden hani ulaşım da gelmesi pek muhtemeldi. Ama hani biz öğrenciler olarak bundan çok muzdaribiz. Çünkü bizim paramız yok. Ulaşıma çok fazla para ödüyoruz. Hani bu konu hakkında hükümetin bir artık düzenlemeye getirmesinde kendine bir çeki düzen getirmesi gerektiğini düşünüyorum.
Ayasofya'yı kurtardık. Orayı açtık. Almanya bizi kıskanıyor. Efendime söyleyeyim. Zaten şimdi böyle söylediğim zaman ben bir nevi terörist oluyorum ama askerliğimi ben komando olarak yaptım. Yani benden kan aldılar. Yani kolumdan falan almadılar. Nereden aldıklarını bilmiyorum ama bize ciddi anlamda kan verdik biz. Çok severek yaptık askerliğimizi. Memleketin gidişatı çok bozuk.
Belediyenin de elindeki imkanlar sınırlı. Yakıt pahalı, lastik pahalı, şoför maaşları yüksek, insanların geçimleri zor. Otomatikman zam gelecek. Ama dediğim gibi üretmeyen bir toplum, tüketiden hesap yapmayan bir toplum maalesef sıfırın altında yaşamak zorunda. Bizim işte algılarımızla yönetildiğimiz için, hesap kitap olmadığı için bu zamlar da otomatikman geliyor.
Vallahi iyi değil. Vatandaş için iyi değil. Araba sahibi olanlar için iyi değil. Mesela ben memleketime gidemiyorum. Ekmeğe bugün 10 lira oldu. Her şeye zam geliyor. Gün geçmez zam.
Öncelikle bu ulaşım hakkında çok fazla bir zam oldu son zamanlarda. Benim öğrenci kartımın vizesi bitti ve şimdi yolda gelirken 12 lira bastım. Öğrenciler bu konu hakkında zorluk çekiyor. Hayırlısı her şey hakkında.